Abiler selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abi şöyle iki adet kendi tıraşlamış olduğum 4-5 yıllık bir katalin tesbihten tıraşladık abiler bu tesbihleri. Abiler şu bir numaramız şöyle yine kazazda da kendi işçiliğimiz olan bir abi hitame yaptık buraya. Kazaza işçilik olarak şöyle obje olarak. Şöyle bileziksiz model dostlar. Bir katalin dostlar bu. Çubuk malzemeden katalin. Çok eski bir tesbih değil. 5 yıllık civarı bir malzeme tesbihten. Tıraşladık abiler. Koleksiyonluk hale getirdik. Keyifli bir malzeme. Çekimi gayet hoş olacak bir üründür dostlar. Şöyle ölçüsünü de vereyim ben size. 12 milime 13 milim dostlar. 12'ye 13. Şöyle ikisi de emsal bir tesbihtir. Bu bileziksiz olan model. Dostlar şöyle. Şöyle bileziksiz olan model. Kazazına kadar işçilikli. Abi şu da ikinci ürünümüz. İmamı bilezikli olan. Bunun da yine abi hitame kazazlı işçiliklidir. Şöyle koleksiyonluk. Bu da aynı şekilde iki ürün vişnedir dostlar. Orijinal rengi budur malzemelerin. Bu da 12 milime 12,5 milim dostlar. Bu da ikinci ürünümüz abiler. Bunu da yine eski usul hale getirdik. Koleksiyonluk hale gelmiş bulunuyor dostlar. İki ürün de bizdedir. Bilginiz olsun. İkisi de kıymetli ve değerli parçalardır dostlar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamünaleyküm abilerim.